Şu anda dikkatinizi çektiğim nokta, bu kadar büyük olaylar cereyan edilirken bunların hep milletten gizli yapılması, millete katiyen malumat verilmemesi ve sorulmaması hadisesidir. Başka ülkelerde böyle değil. Bak, İskandinav ülkeleri ortak pazara girelim mi girmeyelim diye bir halk oylaması yaptılar. Halk hayır bu bizim menfaatimize değildir, biz buraya girmeyelim dedi, girmediler. Onlar istemiyor. İsviçre oylama yaptı, halk hayır biz ortak pazara girmek istemiyoruz dedi, girmediler. Avusturya bunların hemen kardeşidir, içlerindedir. O da ortak pazara girmiyor. E onlar ortak pazara girmezken Türkiye paraşütle alıp bu kazanın içerisine atılmak isteniyor. Başkaları her şeyi milletine soruyorlar. Bizde neden millete sorulmuyor? Tabii millete sorma meselesi dendiği zaman bunun da yutturmaca şeklinde yapılmaması lazım. Neden? Milletin ne istediğini tespit ayrıca bir tekniktir. Bir milletin ne istediğini tespit için ona sual nasıl sorulacak? Sen bir sual soruyorsun değil mi? Müsaade et, ben de bir sual soracağım. Sen soruyorsun da ben niye sormayayım? Ben de bir sual yazacağım, millete soracağım. Bakalım millet senin sualine ne cevap veriyor, benim sualime ne cevap veriyor? Milletin istediği böyle tespit edilir. Sen yazıp soruyorsun da ben niye yazıp soramıyorum? Bu nasıl eşitlik, bu nasıl insan hakkı, bu nasıl demokrasi? Bir, yine demokrasinin samimi tatbiki için bir ikinci şart şudur. Sen de bir şey sordun, ben de bir şey sordum. Milleti aydınlatma şartlarımız da eşit olacak. Sen televizyonda ne kadar konuşursan ben de o kadar konuşacağım. Ondan sonra millete soracağız. Hadi var mısınız? Senelerden beri hep bunları bunun için kovalıyoruz. Hep kaçıyorlar. Hep kaçıyorlar. Hiçbir zaman milletin, milletin önüne çıkamazlar. Samimi olarak milletin ne istediğinin tespitini açığa çıkmasını istemezler ve milletin arzularına da zaten razı olmazlar. Hadise budur, gerçek budur. Bu sebepten dolayıdır ki ortak pazar gibi hayati bir meselede önce metodun geliştirilmesi, yani millete sorulmadan bir milletin bin yıllık tarihi hiçe sayılarak böyle bir adım atılamaz. Başka ülkeler bu işi böyle yapıyorlar. Türkiye'de de böyle mühim bir karar bu şekilde verilmesi gerek.